Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane kafes aldık geldi. O kafesimizi demonte şeklinde almıştık. Demonte kafesimizi şimdi babamla birlikte kuracağız inşallah. Köpeğimiz Max de bize eşlik ediyor. Şöyle bir kamerayı döndüreyim <laughs> bakın. Bir ağız aldı oradan. <laughs> Lan Max ne yapıyorsun orada? Kıtla mı oraları sen? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümüzdeki kafesimizi şimdi babam kendisi kurarken ben de sizlere videoyu çekmeye çalışacağım.
Bu alt sürgüsü.
O gübrelik bölümü.
Bu arkalığı.
Arkalığı tamamen demonte olarak arkadaşlar ve arkadaşlar şimdi demonte kafesimizin parçalarını sırasıyla sizlere gösterelim öncelikle kurmadan önce. Bunlar yan duvarlarımız. Burası en alt gübrelik tavası. Hayvanlarımızın gezeceği torlu bölüm. Şu yine gübrelik tavasının arasındaki bırakacağı boşluğu tamamlayan bununla bunun birleşimiyle oluşacak bir mekanizma şu şekilde.
Delikleri var burada.
Zaten her ürünümüzün delikleri var belli. Siz bu ürünü aldığınız zaman çok rahat bir şekilde monta yapabileceksiniz. Yeter ki bir bakın, gözden geçirin. Bu ön tarafımız. Şurası üst tavan kalın şu şekilde. Şurada arkadaşlar kafesimizin en arkası olacak. Biraz ince ama sıkıntı değil, emin olun. Kümesiniz rahat ve güzel olacaktır. Zaten şimdi babamla birlikte başlayacağız yapmaya. Göreceksiniz çok tatlı, çok hoş bir kümes çıkacak ve yanında gelen ısıtıcı sistemimizi de unutmayalım. Gazlı termostat, duyularımız, her şey otomatik olacak yani. Hayvanınızı çok rahat bir şekilde ısıtabileceksiniz bu kafeste. Şimdi baba başlayabiliriz. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım inşallah. İlk önce yaptığımız şey, demin gösterdiğim gibi bunu tamamlamak.
Gözlüğümü takayım.
<laughs> Gözlüğü takalım. <laughs> Süper olacak. Ha, bu işlemi iki işiyle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi kamerayı ben kullanacağım ama dikkatli bir şekilde.
Bak şimdi. Yalnız şunu yaparken deliklerine bak.
Deliklere bir bak baba. Ha, tabii.
Bak şimdi. Evet.
Evet. Onu yapın, gerisi kolay.
Evet. Çok sıkma, en son sıkarız.
Aynen. Bir sıkıntı olursa düzenleyebilelim.
Evet. Önce sonra da bunu. Çok basit ya. Şey yok. Buradan kontrol et.
Evet.
Dur. İhtiyarlık var ya.
<laughs> Yok, tamamdır. O da yerinde oldu. Yani bu işlemi yaparken şunun ayak altında olmamasına dikkat edin. Çünkü camlar var. Kırabilirsiniz.
Lan Maxi. Bunu
Max! Max uyuyor Max. Harikalar Diyarı'nın yeni üyesi. Evet, böylece ilk malzememizi tamamladık arkadaşlar. Yani birleştireceğimiz malzemeler. Örmeye başlıyoruz şimdi yavaş yavaş. Yan duvarı yine bu durumda da şöyle şuraya bırakayım.
şöyle hemen şunun üzerine oturtuyoruz.
Bir yardımcı olayım babama arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten parçaları.
Şimdi ince hemen şunu da hemen Şimdi şurada şunu bunu bak şimdi gel bak.
Az bir dur. Öbür kamerayı alayım tamam mı? Tamam.
Bak şimdi bak şurada karşılık delik var bak.
Dur şimdi.
Şimdi bak şurada, bak şurada zaten yeri var. Bak yeri, bak bunun da karşısında yeri var bak.
Tamam. Aynen.
Şunu şuraya tutturduğun zaman zaten terazili kendiliğinden şey dersin.
Direkt. Aynen.
Bak şimdi buradan mesela ya acelemiz yok, yavaş yavaş yani.
Bütün sistem hazır zaten arkadaş.
Bak şimdi buradan ne yapıyorum? Bir daha gidiyor bak o delice.
Tamam.
Şimdi
Evet, hizaları bir şekilde birbirine denk getirerek arkadaşlar birleştireceksiniz. Bu kadar basit.
getir. Şimdi bak şurada aynı delik var bak karşılığında.
Evet.
Zaten aynı deliklere denk getirdiğin zaman zaten bu terazisinde otomatikmen meydana çıkar, terazili olur.
Aynen öyle.
Çok da güzel olur.
Şimdi yan duvarları neredeyse tamamladık arkadaşlar. Bir şey kalmadı.
Çalışıyor.
Aynen, gayet iyi çalışır.
Şöyle tamamdır. Şimdi tavanı yap.
Arkadaşlar şimdi iki parçamız tavan aparatı. Yalnız dikkat edin, şuradaki dübelleri falan ısıtıcı buradan gireceği için, bak delikler var burada. Termostat buradan gireceği için dübeller de burada aynı şekilde, altta da aynı olacak.
Menteşe yerler de burada.
Menteşe şeyler de zaten belli zaten, her tarafı tamamdır. Hadi bakalım. Buradan gerisi çok kolay. İlk zor kısmı şu an geçirdik. Artık bundan sonrası yapboz gibi. Zaten bu işlemi yaparken çok eğleneceğinize emin olabilirsiniz. Çok eğlenceli bir şey. Yapboz yapıyormuş gibi. Kurun, çalıştırın, civcivlerinizi atın içine. Tamamdır.
Yine aynı şekilde delikten deliğe ayarlayacağız.
<laughs> Aynen.
Yani yoksa tutturamayız. Heh. Heh.
Evet.
Yani biz şimdi önü tercih edeceğiz.
Yatırıyoruz.
İsterseniz arkadan da başlayabiliriz ama ön kapağı yapıp bir yerleştirmek istiyoruz arkadaşlar.
Daha kolay çalışmamız için. Bak, daha kolay çalışmamız için ne yapıyoruz?
Evet. Hay maşallah, tatlılığa bak. Biraz dikkatli hareket etmek lazım ama burada. Lap diye içine düşebilmez. Yok, düşmez.
Yok, düşmez.
Şuradaki şeyleri de göster. Bakın şunlar sayesinde arkadaşlar düşmez.
Tamam. Onlar düşmez.
O düşünülmüş zaten.
Aslında o
Şurayı da açın mı bu? Ben teşekkür ederim.
zaten vida şey menteşe yerleri var zaten de.
Tamam. Hı. Tık diye oturdu zaten. Lap diye oturdu. Kafes bitti sayılır. Bir tek arka tarafı ve ısıtıcı sistemini ekledikten sonra tamamdır. <laughs> Tak çalıştır. Tamam. Çok kullanışlı bir kafes olacak. Tik tok. Bakın görüyorsunuz değil mi? Her şey tıkırında. Maşallah.
Mandallar da şuraya sabitlemek için.
Evet, yanında bulunan mandallar da arkadaşlar kapağı temizlikte ve içerideki içine koyacağız yemlik, su çok rahat bir şekilde.
He. Ha tabii bak mesela temizlik yapmak istediğin zaman bunu yok şöyle mesela kaldırabiliyorsun arkadaşlar bak.
Hah.
Yani onun için.
Gördünüz mü? Çok içeride hayvanlarınıza suluğunuzu, yemliğinizi ya
He. Yani şu menteşe sistemi onun için yapılmış.
buradan yok. Yemlik girmiyor, suluk girmiyor, öyle bir şey yok artık.
Yani bak şöyle düşünelim. Mesela bu kapak kapattık.
Evet.
Şimdi temizleme icap etti.
Hemen açıyorsunuz.
Arkadaş çok güzel düşünmüş. Yani komple temizlik yapıyor.
Hah. Oh.
Şu zaten bu şu göz.
Çok da güzel olmuş. Şimdi arka tarafı da yapalım.
Heh. Arkası zaten şey.
Medefe. Sonra o kaldı. Sonra da ısıtıcı yerleştireceğiz ve işlem tamam olacak.
Şimdi şunu da şöyle yatırabiliriz tekrar.
Hı.
Şimdi
Arka medefeyi çakarken arkadaşlar alt sürgüsünü çıkartabilirsiniz.
aslında yani bunu artık kendin ayarlarsın. Bu basit bir şey. Isıtıcı ne koyayım?
Kafesimiz bitti arkadaşlar. Arka tarafını, ön tarafını, her yeri yaptık. Şimdi ısıtıcımız kaldı. Yani otomatik ısıtma sistemimiz. Gazlı termostat ve iki tane duyumuz var. Bu duyuların birisi sanırsam sürekli yanıyor. Birisi de ısıtıp açıyor. Isıtma yani. Bir tane zaten buna benzer kafesimiz vardı. Şimdi yerleştirelim. Şey var. Üstüne zaten yazmış. İçine bir şey yazmış. Ona bir bakalım.
Bu aydınlık.
Aydın.
Yani bu
Bu aydınlatma 7/24 yanacak.
yeri bu ısıtıcı.
Bu da ısıtıcı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bu da termostatın şeyi.
Detaylarda gazlı termostatımızın göstergesi.
Evet.
Buraya yapacağız. Termostatımızı burada sol tarafına başlayın.
Şu yeri var.
Bak iki tane yer var ya. Aha.
Yeri var da.
Arkadaşlar şimdi buradan içeri nasıl sokarız? Duyulardan çıkartmak daha mantıklı oldu. Bakın. Ama karıştırmayın. Sol taraftaki ne? Aydınlık.
He.
Şimdi sağda bizim şu delikten sokacağımızda ısı. Bak açtık. Çıkarttık kabloyu, içeride tekrardan duyuları birleştireceğiz. Şimdi bence ondan önce bunu sabitle baba.
Hı hı.
Şey koymuş.
Aha. Şimdi gazlı termostatların en güzel avantajı dijital termostatlardaki gibi sürekli ayarlama yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Termostat koymuş.
Yani yok sete gir, yok menüye gir, yok. Önünde zaten belli sıcaklık, istediğiniz sıcaklığı alır.
Şunu var ya aşağı getirirsek oğlum daha iyi olur bak şimdi.
Tamam, aşağı yatır. Zaten bu derecesine şeyine göre bak.
Şöyle yani he doğru öyle.
Ha, zaten öyle.
Oradan iki tane vida ver bana ne?
Full sistem.
Lan Maxi. Max miydi?
<laughs> Max, Max.
Ulan Max.
Hı hı.
Bu yeni çıkan civcivleri buna mı koyacağız?
Nasipse.
Bunun fiyatı ne kadar şimdi?
Yallah 250 200'den başlıyor işte, 250'den falan arkadaşlar.
Vallahi çok hesaplı oğlum.
Gayet uygun bence ve şunu söyleyeyim. Zaten bütün ölçüleri tip aynı ama ölçüler büyütülebiliyor. Aynı zamanda da isteğe göre ölçü de alıp isteğe göre kafes de yaptırıyoruz. Yapıyoruz. Siz nasıl isterseniz, ne kadar büyük olmasını istiyorsanız bildiriyorsunuz. Onun için iletişime geçmeniz gerek tabi. Ama hazır olan ölçülerdeki kafeslerimiz içinse aşağıdan açıklama kısmından kümesçim.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ve arkadaşlar şu zamanlarda en hızlı otobüs olduğu için otobüsle gönderiyoruz ve tamamen ücretsiz kargo şeklinde göreceksiniz. Ve bu tarz kafeslerimiz ise yine 5 iş günü içerisinde tamamlanıp gönderiliyor. Haberiniz olsun. Onu da hemen stoklarda olmayabiliyor yoğunluktan dolayı. O yüzden biraz sabredip beklerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Sabrınıza teşekkürler. Şimdi babam uçlarını ayarlıyor. Tekrar duyuları yapmak için.
Ve
Ya basit şeyle biraz daha hoş olsun diye babam çaba gösterdi.
şey, elektrik aksamı çok önemli.
Aynen.
Şey olursa eğer gevşeklik olur, şu olur,
Küçük bir kısa devre yapar. Allah göstermesin yangın çıkardır benden.
ısınır.
Hayvanlara sıkıntı çıkartır. Dikkat etmek lazım arkadaşlar.
Ya şey olur, gevşek oldu mu ısınır.
Şimdi arkadaşlar duyularımızı şey yapacağız.
Monte edebilirim.
Evet. Yerleri var baba, şeylerinde yapmış.
He. Çok sıkarsan patlatır yani gerek yok.
Aynen, gereksiz yok. Ve ısıtıcı ampulümüz. Isıtıcı ampulünü mesela farklı açılardan kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ısıtıcı ampule ısıtıcı ampul takın. <laughs> Yani normal armut ampul takmanızı önermem. Çünkü armut ampuller su değdiği zaman veyahut da farklı açılarda biraz ömrü tükendiği zaman patlama riski oluyor. Patladığı zaman civcivlerinizi öldürür. Yine kümesçim.com adresinden bir ampul de sepete eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü ampul önemli arkadaşlar burada. Civciv ısıtıcı ampullerimiz de mevcut.
Bir tane buraya led ampul, bir tane de civciv ısıtıcı ampul gerekli bu kafesimiz için. İkisi de sitemizde bulabileceğiniz ürünlerdir. Haberiniz olsun. Şimdi gazlı termostatımızın yeri önemli. Yani ısı ölçer kısmını diyorum. Ucunu güzel bir şekilde yerleştirmek gerek arkadaşlar. Çünkü ısıyı doğru göstermesi bizim için önemli. Bunun için de sizlere önerim şu: iki lamba ortasından olabilir ama aşağıya doğru durması. Lambaya yakın durursa içerideki kümes sıcaklığını doğru göstermeyecektir veya da yani ayarlamayacaktır doğru. O yüzden ona dikkat etmek gerek. Biraz daha civcivlere yakın noktalara ısıtıcının ucunu götürürseniz daha iyi ısıtır kümesi. <laughs> Arkadaşlar işlem tamamdır. <laughs> Yani test edebiliriz şu an. En yakın elektrik nerede? Bir o kısaca şeyi gösterelim, çalıştırak bütün mekanizmaları şu şekilde. Ampuller de takalım. Aha şeyimiz. Aha kapağımız şu şekilde açarsınız. Alttan aç, yukarıdan aç. Süper bakın. İçeride duyuları yerleştirdik. Bakın termostat, gazlı termostatımız civcivlere yakın. Yukarıdan aşağıya asılıyor ve ortada duruyor. Ondan sonracığım başka da bir şey yok. Çok güzel bir şekilde dizaynımız tamamlandı. Burada yine kilitleyelim arkadaşlar. Hayvanlarımız artık sağlıklı bir civciv kafesinde keyif yapacaklar. Şimdi duyuları da deneyeceğiz. Ve şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Gerçekten güzel tasarım olmuş. Maşallah subhanallah diyorum. Elimizde şu an herhalde ısıtıcı yok. Ama geliyor. Yolda istedim ben onu ısıtıcı da. İşte bütün bu ürünlerin hepsini de yine ben sizlere sağlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. İstediğiniz gibi web sitemize girip alabilirsiniz. Max, Max uyandı. Baba altında ezersin.
Ulan bu diyeceğim.
<laughs>
Bak yandı.
Yandı mı? Tamamdır.
Bu ısıtıcı şeyi
Max sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Evet.
şimdi şeye düşürelim. Ha şimdi.
Aynen. Arkadaşlar sistem tam tıkırında çalışıyor. Sıcak, soğuk.
Evet.
<laughs> Yani ısıtıcı çalışıyor, aydınlatma çalışıyor. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Bakalım. Evet.
Evet. Evet. Oturalım oraya.
<laughs> Sağına da bu sen otur bakalım görünür mü? Evet arkadaşlar, kafesi bitirdik. Ustamız babam. <laughs> Maskotumuz Max. Bu kafesi istiyorsanız, böyle bir kafesiniz olsun diyorsanız kümesçim.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Göreceksiniz yakında zaten civcivleri de bunu alacağız. Yeni çıkan civcivlerimizi de burada besleyeceğiz, büyüteceğiz. Ve kafesin ne kadar kaliteli olduğunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bütün Türkiye'ye Harikalar Diyarı aracılığıyla gönderim sağlayacağız inşallah. Babama da teşekkür ediyoruz. <laughs> Kendinize mekan bakın. Hoşça kalın. Bay bay.